Ya Şengül Hanım, acaba ben sana bir lokanta mı açsam ya? Vallahi acayip para kazanırız ha.
Babacığım şaşırtıyorsun beni. Senin böyle naif hayallerin mi vardı?
Var tabii oğlum. Bak ben o lokantayı açayım, para kazanalım. Eve göbek atarak giderim la.
Hidayet. Evladım sana soruyorum. Zenne misin sen?
Sana diyor galiba.
Efendim?
Sana diyorum evladım. Zenne misin çocuğum? Hii, maşallah. Ay çok severdim izlemesini. Öyle güzel göbek atarlar ki eğlendirirler.
Ha, ha- hayır efendim, ne, ne münasebet, ne zennesi yok, öyle bir şey yok. Allah Allah.
Cüneyt, bir şarkı koysana oğlum. Arkadaşın göbek atsın.
Hemen.
Sevgi teyze yine kısa devreye yaptı Ömer.
Oğlum şşt, nereye gidiyorsun? Cüneyt misin oğlum sen?
İstiyor ne yapayım?
Senin adın Ömer. Hacı Cüneyt kim? Hidayet kim? Seninle kim? Ne oluyor lan burada? Hayır efendim, hiç, hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir zennelik yok bende. Bende daha ziyade inşaat var. Hatta bir tek inşaat var bende. Zennelik yok.
Aa, sabah inşaat, akşam zenne. Ha, anladım çocuğum, anladım. E Allah kolaylık versin. Yani şimdi oynamayacak mısın? Son kararın mı?
Oynamayacağım. Oynamayacağım, oynayamam. İki tane düğün gezdim bugün. Her yerlerim ağrıyor. O yüzden oynayamayacağım. Kusura bakmayın. <laughs> Allah Allah.
Sen bilirsin. Ay burası çok soğudu çocuklar. Ben içeriden üstüme bir şey alıp da geleyim. Bana bak Hidayet. Sakın ha ben yokken oynamaya kalkma. Bozulurum sonra.
Bu ne? Bu ne? Vallahi olacak işte. Bir ara gaza geldim atacaktım ki omuza. Bu nedir ya? Ne oluyor anlamıyorum ki.